Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni bir Fransızca videosuyla karşınızdayım. Bu videoda Fransızca'da burçlar, les signes du zodiaque konusunu çalışıyoruz. Quel est ton horoscope? Senin burcun nedir? Yine keyifli, farklı bir video. Dil öğrenirken sadece gramer konularını, yani dil bilgisi konularını değil, farklı pek çok konuyu öğrenmemiz gerekiyor. Terimler, deyimler, ifadeler, atasözleri, günlük hayatta kullanılan ifadeler ve çeviri, çeviri mantığını öğrenmemiz gerekiyor. Yani dili farklı açılardan öğrenerek ilerlememiz gerekiyor. Bol bol kelime çalışması yapmamız gerekiyor. Kelime öğrenmemiz gerekiyor. Daha önce farklı videolarda söylemiştim. Belki bilmeyenler vardır. Kendinize mutlaka güzel bir kelime defteri hazırlayın. Ben sınıf derslerimde öğrencilerime harita metot, büyük, çok ortalı, kaliteli defterler aldırıyorum. Siz de öyle yapın. Öğrendiğiniz kelimeleri defterinize yazın. Hem zamanla ne çok kelime öğrendiğinizde görmüş olursunuz. Bu videoda hem burçları çalışıyoruz hem de bir taraftan kelime çalışması yapıyoruz. Videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsiz. Videoyu beğenip yorum yazabilir, fikirlerinizi benimle ve videoyu izleyen başka takipçilerle paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir, gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Haydi başlayalım. Les signes du zodiaque. Fransızca'da burçlar nelerdir? Nasıl sorulur ve nasıl söylenir konusunu çalışıyoruz. Yani kelime çalışması yapıyoruz. Gruplandırılmış haliyle burçların özelliklerine de kısaca değiniyor ve çeviri çalışması yapıyoruz. Bu çok önemli. Çeviri çalışmaları yaptığımız farklı videolarımız var. Onların da kartlarını yeri geldikçe eklerim. Hatta şuraya bir tane ekleme yapalım. Öyle başlayalım. Türkçe, Fransızca çözümlemeli. Çeviri, cümle çevirisi çalışmaları serimiz var. Çeviri çalışmaları yazalım şöyle. 100 videoluk bir seri. Henüz izlemediyseniz mutlaka izleyip çalışın. Kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşabilirler.
Konuya kelime bilgisi ile giriş yapalım. Konuyla ilgili kelimeleri bir öğrenelim. Les signes du zodiaque burçlar demek. Burçlar. Le signe işaret demek. Le zodiaque burç kuşağı demek. L'horoscope, bakın H muet Fransızca'da yutulan H harfi, burç demek ve eril bir sözcük. L'astrologie dişil bir sözcük. Astroloji demek, zaten Türkçe'de kullanıyoruz. Prédire önceden, gayipten haber vermek demek. La prévision öngörü, tahmin demek. Hadi bir tekrar edelim. Les signes du zodiaque burçlar. Le signe işaret, le zodiaque burç kuşağı, burçlar kuşağı diyebiliriz. Horoscope burç, l'astrologie astroloji, prédire önceden haber vermek, la prévision öngörü, tahmin demek. Bir kişiye burcunu nasıl sorarız? Quel est ton horoscope? Senin burcun nedir? Ton mülkiyet sıfatı var, senin. Eğer ki siz diye soracaksak quel est votre horoscope diye söyleyebiliriz. Hatta şuraya yine bir kart ekleyelim. Fransızca mülkiyet sıfatları. Mülkiyet sıfatları önemli, temel bir konu. İzlemediyseniz buraya kartını ekliyorum. Buradan ulaşıp izleyip çalışabilirsiniz. Je suis taureau. Ben boğa burcuyum. Quel est ton ascendant? Yükselenin nedir? Senin yükselen burcun nedir? Mon ascendant est Gémeaux. Yükselenim ikizler. Les signes d'eau su burçları demek. Les signes de feu ateş burçları. Les signes de terre toprak burçları. Les signes d'air hava burçları demek. Tekrar bir okuyalım. Quel est ton horoscope? Senin burcun nedir? Eğer ki siz diye sorarsak şuraya votre koyarız. Mülkiyet sıfatı. Sonra je suis taureau. Ben boğa burcuyum. Direkt bakın être fiilinin yanına bağladık. Zaten burçları biraz sonra göreceğiz. Quel est ton ascendant? Yükselenin nedir? Mon ascendant est Gémeaux. Yükselenim ikizler. Bakın ikizler burcu burada. Les signes d'eau su burçları. L'eau su demek zaten. Les signes de feu ateş burçları. Feu. Les signes de terre toprak burçları. Les signes d'air hava burçları demek. Burçlar nedir bir öğrenelim. Bélier koç demek. Koç. Hangi tarihler arasında doğanlar koç burcu oluyor? 21 Mars 19 Avril, 21 Mart 19 Nisan arasında doğanlar. Taureau boğa burcu, 20 Avril 20 Mai, 20 Nisan 20 Mayıs tarihleri arasında doğanlar. Gémeaux ikizler demek. 21 Mai 20 Juin, 21 Mayıs 21 Haziran. Cancer yengeç demek.
22 juin, 22 juillet, 22 Haziran, 22 Temmuz arasında doğanlar Yengeç burcu. Ben Boğa burcuyum. Şuraya yazayım. Je suis Taureau. Ben Boğa burcuyum demek. Hadi bunları tekrar bir okuyalım. Bélier Koç burcu. 21 Mars, 21, 20 ve 1 Mars, 19 avril, 21 Mart, 19 Nisan. Taureau Boğa, 20 avril, 20 Mai, 20 Nisan, 20 Mayıs tarihleri arasında doğanlar. Gémeaux İkizler, 21 Mai, 20 juin, 21 Mayıs, 21 Haziran. Cancer Yengeç, 22 juin, 22 juillet, 22 Haziran, 22 Temmuz. Bakalım diğer burçlar neler? Lion Aslan demek. 23 juillet, 22 août, 23 Temmuz, 22 Ağustos tarihleri arasında doğanlar Aslan burcuymuş. Vierge, Başak demek. 23 août, 22 septembre, 23 Ağustos, 22 Eylül tarihleri arasında doğanlar. Balance, denge demek. Terazi. 23 septembre, 23 octobre, 23 Eylül, 23 Ekim tarihleri arasında doğanlar. Scorpion, Akrep, 24 octobre, 21 novembre, 24 Ekim, 21 Kasım tarihleri arasında doğanlar. Tekrar bir okuyalım. Lion, aslan demek. 23 juillet, 22 août, 23 Temmuz, 22 Ağustos tarihleri arasında doğanlar Aslan Burcu. Vierge, Başak demek. Vierge başka hangi anlamlara gelir? Hemen şuraya bir yıldız atalım. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Vierge, bakire demek bir kere. Sonra el değmemiş anlamına da geliyor. Şöyle düşünün. La forêt, forêt orman demek. Şurada bir şapka var. Vierge, balta girmemiş orman demek. Balta girmemiş orman. Hiç kimsenin daha önce gitmediği orman gibi düşünün. Şöyle ayıralım. Şimdi devam edelim. Balance terazi burcu. Balance denge demek. 23 septembre, 23 octobre, 23 Eylül, 23 Ekim tarihleri arasında doğanlar terazi burcuymuş. Scorpion, akrep demek. 24 octobre, 21 novembre, 24 Ekim, 21 Kasım tarihleri arasında doğanlar. Sagittaire, yay demek. Yay burcu. 22 novembre, 21 décembre, 22 Kasım, 21 Aralık tarihleri arasında doğanlar yay burcu. Capricorne, Oğlak, 22 décembre, 19 janvier, 22 Aralık, 19 Ocak tarihleri arasında doğanlar. Verseau, Kova demek. 20 janvier, 19 février, 20 Ocak, 18 Şubat tarihleri arasında doğanlar.
Poisson, balık. Şöyle çoğul yazılıyor bakın. Les poissons diye. Balık burcu. 19 février, 20 mars, 19 Şubat, 20 Mart tarihleri arasında doğanlar balık burcu. Bu arada bakın hep şöyle sol tarafına da burçların işaretlerini koydum. Şimdi tekrar bir okuyalım. Sagittaire, yay, 22 novembre, 21 décembre, 22 Kasım 21 Aralık tarihleri arasında doğanlar yay burcu. Capricorne, oğlak, 22 décembre, 19 janvier, 22 Aralık 19 Ocak. Verseau, kova, 20 janvier, 19 février, 20 Ocak 18 Şubat tarihleri arasında doğanlar. Poisson, balık, les poissons, 19 février, 20 mars, 19 Şubat 20 Mart tarihleri arasında doğanlar balık burcu. Les signes d'eau, su burçları nelerdir? Hadi bunlara bakalım. Cancer, Scorpion et Poisson, yengeç, akrep ve balık su burçları. Peki su burçlarının özellikleri nasılmış? Les signes d'eau sont des personnes émotives et sensibles. Ils peuvent être aussi mystérieux que l'océan lui-même. Ils se critiquent ouvertement et sont toujours prêts à aider les personnes qu'ils aiment. Su burçları duygusal ve hassas insanlardır. Okyanusun kendisi kadar gizemli olabilirler. Kendilerini açıkça eleştirirler ve sevdikleri insanlara yardım etmeye her zaman hazırdırlar. Les signes d'eau, su burçları, bakın burada olmak fiili var, dirdir. Şöyle bir ekleme yapalım mı? Bir yıldız atalım. Fransızca'da en çok kullanılan 100 fiilin detaylı incelemesi diye bir serimiz var. 100 fiilin incelemesi. Fransızca'da en çok kullanılan fiilleri tek tek detaylıca çalıştığımız 100 videoluk bir seri. Être fiili, être, Fransızca'da en çok kullanılan iki fiilden bir tanesi. Serinin kartını ekledim. İzlemediyseniz mutlaka ulaşın. Bu karttan ulaşabilirsiniz ve çalışın. Des personnes, kişilerdir. Émotive yani duygusal. E ve bağlacı Fransızca'da en çok kullanılan bağlaç. Sensible, hassas kişilerdir, insanlardır. Onlar kim? Su burçlarına gönderme yapıyoruz. Bakın tabi buraya. Pouvoir fiili var. Peuvent être olabilirler.
Aussi mystérieux, gizemli olabilirler. L'océan lui-même. Onlar okyanusun kendisi kadar gizemli olabilirler. Ebilmek, pouvoir fiili şurada. Ils se critiquent. Onlar kendilerini eleştirirler. Ouvertement, açık açık, açık bir şekilde. Kendilerini açıkça eleştirirler. Yine ve bağlacı var bakın şurada. Onlar toujours, her zaman hazırdırlar. Neye? À aider, yardım etmeye. Les personnes, kişilere, qu'ils aiment, sevdikleri kişilere yardım etmeye her zaman hazırdırlar. Her zaman sıklık zarfı. Les signes de feu, ateş burçları neler? Özellikleri neler? Bélier, Lion et Sagittaire, Koç, Aslan ve Yay burçları, ateş burçları. Les signes de feu sont des personnes intelligentes, créatives, énergiques et passionnées. Ils se mettent facilement en colère. Hemen sinirlenebiliyorlar. Ama pardonnent rapidement, hemen de özür dilerler. Ils aiment l'aventure et sont très forts physiquement. Macerayı seviyorlar ve fiziki olarak çok güçlüler. Ateş burçları zeki, yaratıcı, enerjik ve tutkulu insanlardır. Çabuk sinirlenirler ama çabuk affederler. Onlar macerayı çok severler ve fiziksel olarak çok güçlüdürler. Fiziksel olarak çok güçlü olmak Boğa burcunun özelliklerinden de bir tanesi. Tekrar bir okuyalım, sonra üzerinde biraz çalışırız. Les signes de feu sont des personnes intelligentes, créatives, énergiques, passionnées. Ils se mettent facilement en colère, mais pardonnent rapidement. Ils aiment, liaison, l'aventure et sont très forts physiquement. Ateş burçları zeki, yaratıcı, enerjik ve tutkulu insanlardır. Çabuk sinirlenirler ama çabuk affederler. Onlar macerayı çok severler ve fiziksel olarak çok güçlüdürler. Birazcık gramatikal yapısına bakalım. Şuraya kadar ateş burçları. Olmak fiili var. Des personnes kişilerdir. Intelligent sıfat, akıllı, zeki, créatif yaratıcı, énergique, enerjik ve passionné tutkulu. Şuraya bir yıldız atalım. Fransızca'da sıfatlar. Sıfatlar cümle içinde nerede yer alırlar? Sıfat uyumu nasıl yapılır? Temel bir konu, bir giriş videosunda çalıştık uyumu. Daha sonra tek tek sıfatları da çalıştık. Bu giriş videosunun kartına ekliyorum. İzlemediyseniz mutlaka izleyin, çalışın. Sonra diğer videolara da oradan ulaşabilirsiniz.
Sonra ils, onlar, bakın se mettre en colère. Sinirlenmek demek. Onlar facilement bizarre, kolayca sinirlenirler ama varsa ters bir şey geliyor demek. Affederler, özür dilerler çabucak. Ils aiment, onlar severler. Bakın burada liaison var. Liaison ulama demek. Sesi birbirine bağlıyoruz. L'aventure, macera ve ils sont très forts, çok güçlüdürler. Bakın burada da sıfat var. Fiziksel olarak. Les signes de terre, toprak burçları hangileri, özellikleri neler? Taureau benim burcum. Vierge et Capricorne, Boğa, Başak ve Oğlak. Siz de burcunuzu, yükseleninizi yorumlara yazın. Bir de pek tabii burada geçen, anlatılan özellikler ne kadar tutuyor onları da yazabilirsiniz. Les signes de terre sont des personnes très intelligentes. Güzel. Réalistes et émotives. Ils aiment le luxe. Boğa burcu için hep bu söyleniyor. Lüksü çok sever diye. Ben de tutmuyor mesela. Et le confort. Bu güzel. Ils sont fidèles et très forts. Doğru. Leurs souvenirs sont excellents. Bu harikulade doğru. Benim fotoğrafik hafızam var. Yıllarca olan herhangi bir olayı ya da bir kişiyi çok detaylı bir şekilde hatırlarım mesela. Vous ne voulez jamais être leur ennemi. Toprak burçları çok zeki, gerçekçi ve duygusal insanlardır. Lüks ve konforu severler. Sadık ve çok güçlüdürler. Hafızaları mükemmeldir. Onların düşmanı olmayı asla istemezsiniz. Hadi tekrar bir okuyalım. Les signes de terre, toprak burçları: Taureau, Boğa, Vierge, Başak, Capricorne, Oğlak burcu. Sont des personnes très intelligentes, réalistes et émotives. Ils aiment le luxe et le confort. Ils sont fidèles et très forts. Leurs souvenirs sont excellents. Vous ne voulez jamais être leur ennemi. Toprak burçları çok zeki, gerçekçi ve duygusal insanlardır, kişilerdir. Lüks ve konforu severler. Sadık ve çok güçlüdürler. Hafızaları mükemmeldir. Onların düşmanı olmayı asla istemezsiniz. Birazcık da yine dil bilgisi yapısına bakalım. Şurada olmak fiili var yine. Des personnes. Person dişi bir sözcük bu arada. Şöyle yazalım. Bazen öğrenciler karıştırıyor, mutlaka bir kadına gönderme yapıyor gibi değil. Bir erkek ya da bir kadına gönderme yapıyor olabilir. Kişi demek.
Très miktar zarfı, intelligent sıfat. Sıfatı akor yaptık. Réaliste, bakın burada da akor yaptık, burada da. Réaliste sıfat, émotif sıfat. Ils aiment, onlar severler le luxe et le confort. Lüks ve konforu. Ils sont fidèles, sadıktırlar. Sadık ve çok güçlüdürler. Très miktar zarfı. Leur souvenir, onların hafızaları harikuladedir. Vous ne voulez, bakın şurada ne jamais negasyonu var. Hadi onu da ekleyelim mi? Şuraya bir yıldız atalım. Ne jamais Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluk yapılarından bir tanesi. Biz daha önce detaylıca çalıştık. Zaten temel konulardan bir tanesi. İzleyip çalışmak isteyenler buraya eklediğim karttan ulaşabilirler. Être var olmak, leur mülkiyet sıfatı, ennemi düşman. Şurada da vouloir var. Ne kaldı? Hava burçları. Les signes d'air, hava burçları. Hangileri? Gémeaux, ikizler, balance, terazi et Verseau, kova. İkizler, terazi ve kova. Les signes d'air sont des personnes qui aiment la communication et les relations avec les autres personnes. Ils sont amicaux et intellectuels. Ils adorent les activités, şurada bir tane fazla, sociales, les bons livres et passer du temps avec les autres. Hava burçları diğer insanlarla iletişimden ve ilişkilerden hoşlanan kişilerdir, insanlardır. Dost canlısı, arkadaş canlısı ve entelektüeldirler. Sosyal aktiviteleri, güzel kitapları ve başkalarıyla vakit geçirmeyi çok severler. Demek ki bakın ikizler, terazi, kova sosyal insanlarmış. Başkalarıyla vakit geçiren insanlarmış. Bir kere daha okuyalım. Les signes d'air sont des personnes qui var burada çok önemli. Qui aiment la communication et les relations avec les autres personnes. Şuraya personne koymasak da olurdu. Ils sont amicaux, amicalin çoğulu, et intellectuels. Ils adorent liaison, les activités sociales, les bons livres et passer du temps avec les autres. Hava burçları diğer insanlarla iletişimden ve ilişkilerden hoşlanan insanlardır. Dost canlısıdırlar ve entelektüeldirler. Sosyal aktiviteleri, güzel kitapları ve başkalarıyla vakit geçirmeyi severler. Şimdi şuradaki qui üzerinde birazcık durmamız lazım. Bu ne? Le pronom relatif bu. Pronom relatif. YDS'ciler bakın bu çok önemli. YDS'de mutlaka ve mutlaka çıkar.
Dikkat, Türkçe'ye en, an karşılığını verir. Sonrasında da çekilmiş fiil gelir. Bakın qui aime, hoşlanan, seven gibi düşünebilirsiniz. Seven insanlardır diye. Çalıştık mı? Pek tabii çalıştık. Şuraya yazayım ama yetmezse videonun sonuna eklerim. Les pronoms relatifs. Pronoms relatifs. Çok önemli konu. YDS'de mutlaka çıkar. Çalıştığımız videonun kartını ekliyorum. Burada yer yoksa videonun sonuna ekleyeceğim. YDS'ye katılacaklar özellikle mutlaka izleyip çalışsın. Zaten Fransızca için temel ve önemli bir konu. La communication şurada. Ve bağlacı Fransızca'da en çok kullanılan bağlaç. Türkçe'de ve bağlacı, İngilizce'de ve bağlacı. En çok kullanılan bağlaç. Les relations avec les autres personnes. Şunu çıkarsaydık olurdu. Les relations avec les autres. Başkalarıyla ilişkiler. Şurada amicaux var. Amical'in çoğulu diye söylemiştim. Entelektüel. Ils adorent yine liaison. Adorer fiili bayılmak, tapmak, çok sevmek demek. Activité sociale, les bons livres. Bakın burada sıfat var, iyi kitaplar. Passer du temps, zaman geçirmek demek. Avec les autres, başkalarıyla. J'aime passer du temps avec ma famille. Ailemle vakit geçirmeyi severim gibi çok basit bir ifade bu da. Bakın bunları hep çıkartıp yazın. Hangi konuyu çalışırsak çalışalım, hoşunuza giden, dikkatinizi çeken farklı ifadeleri hep yazın. Şuraya yazalım mesela. Passer du temps avec ile vakit geçirmek demek bakın. İle vakit geçirmek. Aynı bu şekilde kelime defterinize yazın. Zaten girişte kelime defteri konusundan bahsetmiştim. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Les signes du zodiaque, Fransızca'da burçlar konusunu çalıştığımız videomuzun sonuna geldik. Arada böyle farklı çalışmalar hazırlamaya, sizlere göstermeye uğraşıyorum. Zira en başta söylemiştim, dili öğrenirken farklı farklı şeyleri öğrenirsek çok güzel olur diye. Quel est votre horoscope? Sizin burcunuz nedir? Herkes burcunu, yükselenini yazsın. Burçlarla özellikle ilgilenenler, çok iyi anlayanlar var. Öğrencilerim arasından da çıkıyordu yetişkin sınıflarında. Bu özellikler tutuyor mu onları da yazabilirsiniz.
Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. En başta söylemiştim. Abone olarak kanala destek olabilirsiniz. Kanalımızın abone sayısı, takipçi, öğrenci sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, siz de destek olun. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Bir video ne kadar çok beğenilirse, ne kadar çok yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşabiliyor. Videomuzdan daha çok kişi faydalansın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir ve gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Aynı şekilde yorumlara hocam şu konuyu çalışsak nasıl olur diye istekleriniz, talepleriniz olursa yazıp bana iletebilirsiniz. Sizlerden gelen konu isteklerini yazdığım bir listem var. Listedeki konuları sırasıyla hazırlayıp anlatıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.